Hukuk normları hiyerarşisinde en üst kademede yer alan en güçlü hukuk kurallarını içeren yazılı belgeye ne denir? A.
Anayasa.
Doğru. Cumhurbaşkanının geri gönderemeyeceği tek kanun. B.
Bütçe Kanunu.
Doğru. Anayasaya göre yürütme yetkisi kime aittir? C.
Cumhurbaşkanı.
Doğru. Sosyal ve ekonomik hallerden hangisi hem halk hem de ödev olarak düzenlenmiştir? Ç.
Çevre hakkı.
Hayır. Pasta geçebilirsiniz.
Pas.
Belli bir toprak parçası üzerinde hakimiyetle yaşayan, içeride ve dışarıda hukuken teşkilatlanmış insan topluluğuna ne ad verilir? D.
Devlet.
Doğru. Anayasaya göre Türkiye Büyük Millet Meclisi her yıl hangi ayın ilk günü kendiliğinden toplanır? E.
Ekim.
Doğru. Yazılı anayasa ve yasama organının çift meclisi olmasının zorunlu olduğu devlet biçimidir. F.
Federal devlet.
Doğru. 2017 anayasa değişikliğiyle meclisin bilgi edinme ve denetim yolları arasından çıkarılmıştır. G.
Gensoru.
Doğru. Adli ve idari yargı hakim ve savcıların özlük işlerini düzenler. H.
HSK.
Doğru. Atatürk milliyetçiliği neyin üstünlüğüne karşıdır? I.
Irkçı. Pas.
Aslında güzel yerden gidiyordunuz. Pas dedik. Anayasaya göre milletvekili olabilmek için en az öğrenim şartı nedir? I.
İlkokul.
Doğru. Temel hak ve hürriyetleri klasik haklar kategorisine ayıran Alman hukukçu kimdir? J.
Jelinek.
Doğru. Milletvekillerine verilebilecek disiplin cezalarından birisidir. K.
Pas.
Parlamenter sistemin uygulandığı Avrupa Birliği ülkesi. L.
Lüksemburg.
Doğru. Belli bir konuda bilgi edinebilmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yapılan incelemedir. M.
Meclis araştırması.
Doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel af veya özel af ilan etmesi için yapılacak oylamada hangi çoğunluk aranmaktadır? N.
Pas.
Cumhurbaşkanı yurdun tamamında veya bir bölgesinde süresi 6 ayı geçmemek üzere ne ilan edebilir? O.
OHAL.
Doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğini kendiliğinden sona erdiren durumdur. Ö.
Ölüm.
Doğru. İstisnalar hariç olmak üzere yargı yolu kapalı olan yasama işlemleridir. P.
Parlamento kararları.
Doğru. Anayasada yer alan tek düzenleyici, denetleyici üst kuruluştur. R.
RTÜK.
Doğru. Merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleri ile sosyal güvenlik kurumlarının bütün gelir ve giderleriyle malları Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetlemekle görevli hesap mahkemesidir. S.
Sayıştay.
Doğru. Anayasa Mahkemesi anayasa değişikliklerini hangi yönden denetler? Ş.
Şekil.
Doğru. Kamu Denetçiliği Kurumu kime bağlıdır? T.
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Devamı da var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı.
Doğru. Adli ve idari yargı mercileri arasında görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözmeye yetkilidir. U.
Uyuşmazlık Mahkemesi.
Doğru. Cumhurbaşkanının, Cumhurbaşkanı yardımcılarının ve bakanlarının Yüce Divan'da yargılanması kaç içerisinde tamamlanır?
3 ay.
Doğru. Olağanüstü hal ilanını gerektiren durumlardan biridir. V.
V.
Zor, zor bir soru.
Pas.
Milletvekillerinin meclis çalışmaları sırasında ileri sürdükleri söz, oy, düşünce ve davranışlardan ötürü ömür boyu sorumsuz olmalarıdır. Y.
Y. <clears throat> Pas. Aklıma gelmedi.
Süresi ne olursa olsun bu suçtan hüküm giyenler affa uğramış olsa bile milletvekili olamazlar. Z.
S. Zimmet.
Doğru. Başa dönüyoruz.
Evet.
Sosyal ve ekonomik hallerden hangisi hem halk hem de ödev olarak düzenlenmiştir? Ç.
Bilmiyorum.
Pas diyebiliriz.
Pas.
Atatürk milliyetçiliği neyin üstünlüğüne karşıdır? I.
Irk üstünlüğü.
Doğru. Irk üstünlüğüne. Milletvekillerine verilebilecek disiplin cezalarından birisidir. K.
Pas.
Pas geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi genel af veya özel af ilan etmesi için yapılacak oylamada hangi çoğunluk aranmaktadır? N.
3/5 çoğunluk.
N ile başlıyor.
Ne? Pas.
Pas geldi. Olağanüstü hal ilanını gerektiren durumlardan biridir. V.
Pas.
Yine pas geldi. Milletvekillerinin meclis çalışmaları sırasında ileri sürdükleri söz, oy, düşünce ve davranışlarından ötürü ömür boyu sorumsuz olmalarıdır. Y.
Yasama sorumsuzluğu.
Doğru. Bir soru daha bilirseniz kazanmış oluyorsunuz. Başa dönüyoruz.
Evet.
Sosyal ve ekonomik hallerden hangisi hem halk hem de ödev olarak düzenlenmiştir? Ç.
Çalışma hakkı.
Doğru cevap. Tebrik ediyoruz. Süper yarıştınız. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederiz efendim.